Herkese merhaba. Süleyman Bey bize acil boyun fıtığı ameliyatı teşhisiyle gelmişti. İlker hocamız inceledi, beyin cerrahımız. Şansımızı deneyelim dedi ve biz de Zeynep Hanım'la birlikte tedavi sürecini yürüttük. 5 seans bitti. Süleyman Bey, nasılsınız şimdi?
Şu an hiçbir ağrım yok. Tamamıyla ağrılardan arındırılmış vaziyetteyim ve bu süreç içerisinde sizlere çok teşekkür ederim. Başlangıç sürecinde hem devlet hastanesi hem özel hastanenin en iyi hastanelerindeki profesör beyin sinir cerrahları bana %100 ameliyat, bunun başka şansınız yok. Sol tarafta tamamıyla kolunuzda ve sol taraftaki kısımlarda güç kaybı, hatta ayak kısmına kadar güç kaybı yaşarsınız. Sizin için çok ciddi bir tehlikeli bir durum diye söylemişlerdi. Ben de bu noktanın daha farklı bir yöntemlerle çözülebileceğine inandığım için başlangıçta bu inancımı devam ettirme noktasındaydım. Tabii 2-3 hafta devlet hastanesi, özel hastaneler süreçlerden sonra internet ortamında sizleri tanıma fırsatım oldu. Ve sizlerin de desteğinizle izlemiş olduğumuz yöntemlerle çok verimli, hızlı bir iyileşme sürecine girmiş olduk. Hem ilaç, hem terapiler, masajlar, hem diğer izlemiş olduğunuz yöntemlerle benim bir ay içerisinde çok rahat bir şekilde ağrılarımdan arındırılmış vaziyetteyim. Ve şu an tekrar MR çektirdim bir hafta içerisinde önce. 2 ay önce çektirmiş olduğum ameliyat denen süreç şu an tamamıyla ameliyat tamamıyla ortadan kalkmış vaziyette. Tabii iyileşme sürecim tamamıyla ki tekrar diskin eski haline gelme süreci zaman alacaktır. Bunun bilincindeyim. Sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bu güzel açıklamanız için. Sağ olun.